Çok ünlüyüm ya. Söyleyin buyurun.
Siz duydunuz galiba soruyu.
Evet.
İnternetin 18. yılı Türkiye'de.
Evet.
Çabuk geçmiş değil mi zaman?
80 tane de videom var internette.
Evet.
Evet. İsmim Buse. Özellikle erkeksi bayanım, lezbiyenim. YouTube'da şu an dolaşıyor videolarım. Silahla vuruldum. İşte köpek ısırdı gibilerinden. Her kanalda çıkıyorum aşağı yukarı. Dün Habertürk'teydim.
Peki.
Geçen gün Star'daydım. Geçen gün D'deydim.
Çok güzel. Peki.
Gösterelim, köpeği de gösterelim de. <laughs> Köpeği alsın da alabiliyorsa. Alman kurdu, 12 tane iğne oldum.
Öyle mi?
Kaynar su döktüler.
Geçmiş olsun.
Cayır cayır yandım. İkinci derecede. Köpeğe çeksin de. Bu köpekleri görünce alerjim oluyor abi. <laughs> Alman kurdu. 12 tane iğne oldum.
Peki.
Erkeksi bayanım, lezbiyenim.
Tamam.
İsmim Buse. Silahla vuruldum ayağımdan. Başka soru? Soru ne? Bilen ben
Teşekkür ediyorum. Biz bu açıklamaları aldığımızda iyi oldu.
<laughs> Cengiz Coşkuner.
Tamam.
Dün beraberdim.
Teşekkür ediyoruz. Biz bir soru soracağız. Bunları da inşallah şey yapacağız.
Buyurun sorun. Buyurun sorun.
Şimdi internet hakkında bir soru soracağız.
Evet sorun.
İnternetin size katkısı var mı hayatınızda?
Pek olmadı yani. Bütün çıktığım haber kanallarına internete attılar videomu. Bütün çıktığım haber kanallarına internete attılar beni.
Peki bilimsel açıdan ülkeye bir katkısı olur mu internetin?
Ya bir olay oluyor hemen internete veriyorlar. Bir olay oluyor hemen internete yapıyorlar. İnternet şu anda çok dünya çapında bir YouTube'dur yani. İnsanlara çok katkısı olur yani. Yani bir şey olduğu zaman cep telefonu kamerasıyla bile internete atıyorlar şu an.
Faydalı.